Liva, sen ne yapıyorsun orada?
Baksana Tosbi'ye.
Aa, Tosbik kaykayla mı kaymak istiyor? Aa. Ne dedi o, anlamadım ben.
Dedi, baksana nasıl kayıyor.
Aa, kaymayı biliyor mu?
Biliyor bak.
Hii, aman dikkat et, yaralanmasın.
Tamam.
Çok yavaş. Hayır, öyle de olmaz. Biraz arkaya götür Tosbi'yi. Canı çok acımasın. Kemeri yok mu?
Yok. Ama her gün babam benim babam her gün minik kemer almayı unutuyor.
Aa, biz acilen ona bir tane kemer alalım. Bir, iki, üç. Oho! Çok kötü düştü ama. Üzüldün mü? Aa, Tosbi'ne sarıldın mı? Bakayım, yaralandı mı? Ha, Tosbi'ye hiçbir şey olmamış. Tosbi'nin yüzüne bir bakalım. Ama çok tatlı Liva bu Tosbik. Liva'nın arkadaşı. Her gün parka getiriyor Liva onu.
Ben oyuncakların içinde her gün sevmiyordum, bugün sevdim.
Ama her gün sevmiyordum olur mu? Öyle deme, üzülür.
Sevmiyordum, iki tane sevdim.
Ama senin bir sürü var, değil mi? Bir tane daha Tosbiğin var.
Evet, bir iki tosbik
var. Aa, ama bu çok şirin. Liva artık çok seviyor Tosbiğini.